Efendim, Salda Gölü'nde ölümle burun buruna gelen Ayşe isimli küçük kızı tam 2000 metre kürek çekerek kurtaran Gökhan Aslan'ın o anlarını dün ekranlara getirmiştik biliyorsunuz. Sahilde alkışlarla karşılanan kahraman bir video yayınladı ve unutamadığı o anları anlattı. Arslan gözyaşlarına da hakim olamıyordu o esnada.
Aferin kız sana.
Hiç bırakma kolunu. Sakin ol. Süper. Sakin ol, geldik. Hiçbir şey yok. Hiç korkma.
Gel abim, gel gel gel.
Tamam, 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 tamam. Geldin, aferin kız. Gel.
İyi misin?
<laughs> Gel bu tarafa.
Oo.
Gel. <laughs> Helal.
Can kaybı verebilirdik ama.
Öyle duygulandı ki cümlesinin sonunu dahi getiremedi. Salda Gölü kahramanı yaşadıklarını anlatırken hıçkırıklara boğuldu.
Çok şükür diyeyim. Yani ben bunu yaşadım, siz izleyerek ağladınız.
Salda Gölü'nde şişme atıyla gölün ortasına doğru sürüklenen Ayşe isimli küçük kızı kurtarmak için 2 kilometre böyle kürek çekti. Gölün ortasında boğulmak üzere olan kıza son anda ulaştı, gönülleri fethetti.
Gel abim, gel gel gel.
Tamam, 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 tamam. Geldin, aferin kız. Gel.
Gökhan Aslan gölün ortasında mahsur kalan küçük kızı kurtarıp kıyıya getirdiğinde böyle alkışlarla karşılanmıştı.
Aa, alkış aldık.
İşte o anların bir saniyesini bile unutamadı. Bir video paylaştı, içini döktü. İzleyenler de onunla birlikte ağladı.
Çocuk gözümün önüne geliyor. Yine burası dalgalarla kudurdu göl. Gel abim, gel gel gel.
Tamam, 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 tamam. Geldin, aferin kız. Gel.
Videosunda kendisine destek ve şükran mesajları atan binlerce kullanıcıya da teşekkür eden Gökhan Aslan, alkışların belki de en büyüğünü hak etti.
Ben bunu yaşayarak hala üstümden atamadım. Hepinize teşekkür ederim. Kurtardı çocuğu çok şükür.